As the storm carries on up high, and the clouds roll by.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'da abone olmanızı isteyeceğim. Şimdi YouTube'a girelim. Bu ne ya? Neyse, şuradan girelim arkadaşlar. Şuradan girelim. Böyle kapat şunu. Şöyle buradan kanalıma girelim. 9 abone var arkadaşlar. Abone olmanızı istiyorum. Buradan videolara girelim. Beğenirseniz 20 like'da Hunger Games videosu çekeceğim. Burada skin nasıl yapılır? Çok kolay. Bilmeniz gerek yani. Buradan Minecraft server yükler. İki server yazdım. Güzel serverler yani. Birincisi yenilendi. Lag vardı, bitti. Bandicam nasıl indirilir? İkisi girmiş. Neyse ama bu yanlış galiba ya da bu yanlış. Neyse. Yeni çektiğim, 3 saat önce çektiğim. Buna girelim bakalım. Böyle bedava premium alma. 3 görüntüleme. Güzel, neyse. Buradan bedava premium alabilirsiniz. Yani abone olmanızı istiyorum. Çok istiyorum yani. Burada abone ol butonu var. Oradan olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Bu kadar. Ben böyleyim. 20 like gelirse söyledim, Hunger Games videosu çekeceğim. Onun için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.